Fenerbahçe-Sivasspor maçını PES iki bin on üçte anlatacağım sayın seyirciler. İyi seyirler dilerim. Evet sayın seyirciler, Fenerbahçe Sivasspor Kadıköy'de karşılaşıyor ve maç başladı. İlk yarıya Fenerbahçe başladı. Attila Szalai. Top şu anda Fenerbahçe'de Muhammed Gümüşkaya, Koray Altınay peşinde. Muhammed Gümüşkaya rakipleri kurtuldu. Santa kurtuldu. Vuruş ve dışarıya gidiyor top. Bakıyoruz korner mi diye köşe vuruşu. Daha ikinci dakika Fenerbahçe bastırıyor. Orta ceza alanına doğru. Savunma karşıladı. Gustavo Faysal Fajr karşısında Koray Altınay topu aldı. Sivasspor akını Azubuike Salay'dan kurtuldu. Zeki James, Zeki James, Muhammed Gümüşkaya önünü kapattı. Kim Min-jae, Gustavo, Osayi Samuel, Faysal Fajr karşısında taç. Taç atışını, taç atışını Fenerbahçe değil Sivasspor kullanıyor. Oyun başladı. Max Gradel, Uğur Çiftçi, Azubuike, Max Gradel, Kim Min-jae karşısında Max Gradel çalım attı ekip olunca ama ondan sonra kaptırıyor. Sangare, o da kaptırıyor. Yanlış yere Kayode kaptırıyor topu. Hakan Arslan. Top tekrar kendisine geçti. Nazım Sangare. Enner Valencia son haftaların golcü ismi. Sosa, Sosa. Ferdi Kadıoğlu on üçüncü dakika. Ferdi Kadıoğlu Kayode vakası orta ceza alanına doğru köşe vuruşu olacak. Fenerbahçe ikinci köşe vuruşu kullanıyor. Orta ceza alanına doğru top kaleci Ali Çaçal Vural'da kaldı. Kaleci Ali Çaçal Vural degajını yapıyor. Topu Fenerbahçe savunması çıkardı. Sosa, Ferdi Kadıoğlu, Tisserand, Gustavo, Gustavo şut, kaleci Ali Çaçal Vural topu kornere çeliyor. Üçüncü köşe vuruşu olacak bu Fenerbahçe maç başından bu yana. on yedinci dakika köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu kaleci Ali Çaçal'da kaldı top. Ali Çaçal Vural şu anda oyunu başlattı. Ferdi Kadıoğlu, Sosa, Osayi Samuel kaptırıyor topu Kayode. Sivasspor akını Azubuike. Azubuike rakiplerinden kurtuldu. Azubuike ceza alanına gidiyor. Azubuike gol pozisyonu olabilir. Kaptırıyor topu. Sosa. Ferdi Kadıoğlu. Karşısına Samba Kamara. Ferdi Kadıoğlu ondan kurtuldu. Tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Orta ceza alanına doğru şut ve top ağlara gidiyor, gol. Kadıköy'de Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. dokuz numaralı oyuncusu Enner Valencia son haftanın golcü ismi top ağlara gönderiyor. Altay'a da gol atmış Enner Valencia. Helsinki maçında da hat-trick yapmıştı ve top ağlara gönderdi. bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe Kadıköy'de. Fenerbahçe bir, Sivasspor sıfır. Ali Şaşal Vural bu pozisyonda yapacak hiçbir şey yok ve top ağlara gidiyor. Zeki James de Sivasspor ikinci kez santra yapıyor ve oyun başladı. Uğur Çiftçi yirmi dördüncü dakika, yirmi ikinci dakikada Enner Valencia'nın golü var. Fenerbahçe bir sıfır önde. Sosa tehlikeli geliyor Fenerbahçe. Samba Kamara, Hakan Aslan, Kayode. Çok tekrar Kayode'ye geldi. Kayode beraberlik golü yükledi Sivasspor. Oyunu durdurdu hakem. Serbest vuruş Azubuike Sivasspor kullanacak. Orta cezalarına doğru kaleci Altay Bayındır bir vuruşta dışarıya gidiyor top. Top dışarıya gidiyor. Bakıyorum ne kadar çıkacak. Kale atıyor başladı. Kim Min-jae, Gustavo ve orada hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş Fenerbahçe'nin. Tisserand, Gustavo. Gustavo'nun pası. Fenerbahçe ikinci golü geliyor. Vuruş ve top ağlarda gol. iki sıfır oldu. Fenerbahçe iki, Sivasspor sıfır. Golü yine Enner Valencia atıyor. Son haftanın golcü ismi demiştik. Boşuna demiyoruz bu ismi. Ve top ağlara gidiyor. iki sıfır öne geçiyor Fenerbahçe. Daha maçın ilk yarısında. Bir kez daha diyoruz pozisyonu. Kaleci Ali Şaşal Vuran'ın yapacak hiçbir şey yok burada. Top ağlara gidiyor. iki sıfır öne geçti Fenerbahçe. Üçüncü kez santra yapılacak. Ve Faysal Fajr oyun başladı Sivasspor'da yine. Azubuike, Zeki James, Zeki James, Salah'ın karşısında Zeki James gol pozisyonuna vuruşuyor, kaleci Altay Bayındır. otuz ikinci dakikanın içindeyiz. Enner Valencia'nın golleri var.
Azubuike oyun durdu. Hakem oyunu durdurdu. Kim Min-jae sarı kart görüyor. Fenerbahçe yeni transferi. Tekrar ediyor pozisyonu. Azubuike serbest vuruş kullanacak. Tehlikeli nokta orta ceza alanına doğru. Caner Osman Paşa'dan önce savunma çıkardı. Top Kayode'de. Azubuike, Jackie James kaptırıyor topu. Osayi Samuel, Muhammed Gümüşkaya, Muhammed Gümüşkaya rakibinden kurtuldu. Enner Valencia gol pozisyonu. Enner Valencia vuruyor, kaleci Ayşe Burak. Uğur Çiftçi topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Golcü ismi üçüncü gol şansı vermiyor Ali Çeçen Vural. Ve top şu anda Fenerbahçe'de. Osayi Samuel, Osayi Samuel'in pası vuruş dışarıya gidiyor. Bir kez daha gol pozisyonu. Out kararı var. Ali Çeçen Vural. otuz sekizinci dakikanın son saniyeleri. iki sıfır önde Fenerbahçe. Faysal Fajr Gustavo karşısında farkı azaltmaya çalışıyor. Sivasspor olmadı. Enner Valencia tehlikeli bir top. Muhammed Gümüşkaya kırkıncı dakika gol pozisyonu olabilir. Muhammed Gümüşkaya ceza alanında ama saha bitti. Topu ayağından açınca Muhammed Gümüşkaya pozisyon kaçıyor. Oyuna Ali Çeçen Vural kaleci atışıyla başladı. Top şu anda Fenerbahçe'de tehlikeli oyuncu Enner Valencia gol pozisyonu vuruş kaleciden döndü. İkinci hamle son anda savunma çıkardı. Azubuike. kırk üçüncü dakikanın son saniyeleri. Sosa ortası yanlış yere. Faysal Fajr, Zeki James, Zeki James günün etkili ismi. Şu anda Kayode'ye ve topu Kayode'ye gol pozisyonu olabilir. Max etkisi göstermedi. Tehlikeli top. Gol pozisyonu orada sağ karıştı ve top out'a gidiyor. Oyun karışmıştı o bölgede. Sonuç yok. kırk beş artı birin içindeyiz. Ve ilk yarı sona eriyor. İlk yarı Enner Valencia'nın golüyle iki sıfır sona eriyor. Bakalım ikinci yarıda yine beraber olacak. <laughs> Oyunda Zeki James, Faysal Fajr ikinci yarıya Sivasspor başladı. Muhammed Gümüşkaya çıktı. Diego Rossi Fenerbahçe yeni transferi oyuna girdi. Bu arada kaptırılan top. Top Fenerbahçe'de. Mesut Özil az önce oyuna giren Mesut Özil, Ferdi Kadıoğlu. Dakika kırk dokuz. iki sıfır üstünlüğü var Fenerbahçe. Yatabari'de ikinci yarıda oyunda.
Koray Altınay, Kayode. Kayode rakiplerinden kurtuldu. Top hala kendisinde. Bu kez pası gene Kayode'ye geliyor. Kayode yerde ellinci dakika serbest vuruş kullanacak Sivasspor. Orta ceza alanına doğru çekiyor top. Arkaya sekmedi. Fenerbahçe defansı dikkatli. Uğur Çiftçi, Caner Osman Paşa, Samba Kamara kaptırıyor topu. Fenerbahçeler üçüncü gol için bastırmaya başladı. Ama top Sivasspor'da. Samba Kamara rakiplerine kurtulmaya çalışıyor. Olmadı. Ve orada faul var. Fenerbahçe serbest vuruş kullanacak. Altay Bayındır serbest vuruşu kullandı Fenerbahçe kalecisi. Sosa, Gustavo kaptırıyor topu, yanlış yere verdi. Kayode. Top şu anda Faysal Fajr'da. Faysal Fajr Pelkas karşısında. Oyunun temposu ikinci yarıda biraz düştü. Pelkas, Diego Rossi Fenerbahçe'ye yeni transfer pası kaleci Ali Çaçal Vural'a gidiyor. elli dokuzuncu dakika. Ali Çaçal Vural oyunu hemen başlattı. Top şu anda Sivasspor'da Azubuike. Azubuike ceza alanına girmek istiyor. Ve kurtulursa tehlikeli olabilir. Kurtulamadı kaleci Altay. Salah'ı, Mesut Özil, Ferdi Kadıoğlu. Oyunun temposu ikinci yarıda düşük sayın seyirciler. Hakan Arslan, kaleci Ali Çaçal Vural'a geri pas. Kaleci Ali Çaçal Vural ayaklarıyla uzaklaştırdı. Samba Kamara, Kayode. Kayode yerde, oyun devam ediyor. Tisserand, Kim Min-jae, Santare topu kaptırıyor. Hakan Arslan, Sangare. Top Fenerbahçe'de Pelkas. Pelkas gole gidiyor. Pelkas ama önünü kapattılar. Pelkas faul yapıyor. Faysal Fajr'a. Hakem de sarı kartı Pelkas'a gösteriyor. Bu ikinci sarı kart. Daha önce Kim Min-jae sarı kart görmüştü. altmış yedinci dakikanın son saniyeleri iki sıfır önde Fenerbahçe. Enner Valencia'nın golleriyle Azubuike, Zeki James, tekrar Azubuike, Sivasspor farkı azaltmaya çalışıyor Kadıköy'de ve tehlikeli nokta serbest vuruş kullanacak Sivasspor.
Azubuike topun başında altmış dokuzuncu dakikanın son saniyeleri. Kullandı serbest vuruş. Orta ceza kafa vuruşu kaleci Altay Bayındır. İkinci hamle direkten Altay Bayındır'da kalıyor top. Fenerbahçe için şans anı. Top ağlara gitmedi Sivasspor akınında. yetmiş ikinci dakikaya yeni girdi. iki sıfır önde Fenerbahçe ve oyun durdu. Faysal Fajr serbest vuruşu kullanıyor. Orta ceza alanına doğru savunma çıkardı. Uğur Çiftçi. Uğur Çiftçi'nin ortası yine savunma çıkardı. Diego Rossi top kendisindeki kaptırıyor topu. Kamara geçen sezon Mısır'da oynanan maçı Sivasspor iki bir kazanmıştı. Bu arada orta ceza alanına doğru. Son anda Altay Bayındır'da kalıyor top. yetmiş yedinci dakikanın içindeyiz. Kim Min-jae, Pelkas, Fenerbahçe'nin sarı kartlı oyuncuları Kim Min-jae ile Pelkas, Mesut Özil ve oyun durdu. Fenerbahçe şimdi tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanıyor. Altay Bayındır da öne doğru geldi. Anlamış değilim. Orta cezalarına doğru kafa vuruşu dışarıya gidiyor top. Fenerbahçe köşe vuruşu kullanıyor. Dördüncü köşe vuruşu bu. Şut defanstan dönüyor. Sivasspor ise henüz köşe vuruşu kullanmadı. Zeki James sekseninci dakikanın son saniyeleri. Fenerbahçe iki sıfır üstünlüğü var Enner Valencia'nın golleriyle. Fenerbahçe üç puana biraz daha yaklaştı. Azubuike üç puan için uğraşıyordu Sivasspor ama beraberlikte mucize olabilir. Azubuike iki Fenerbahçe iki farklı önde. Sivasspor yükleniyor. Gol pozisyonu olabilir. Faysal Fajr. Faysal Fajr pası verdi Yatabare. Yatabare önü boşalttı ama kötü vuruş. Kaleci Altay'da kaldı top. seksen yedinci dakika. İlk saniye seksen yedinci dakikanın kaleci Altay oyunu başlattı. Sangare Yatabare'ye kaptırıyor topu. O da kaptırıyor. Tekrar Sangare. Artık son dakikaların içindeyiz. Fenerbahçe iki sıfır üstünlüğü var.
Dakika doksan artı bir işaret edildi. O artı birin içindeyiz ve oyun devam ediyor. Biz de maç bitti sandık. Bir vuruş içeriye gidiyor top. Diego Rossi ilk şutunu çekiyor ve top dışarıya gidiyor. Out. Artık son saniyeler Jorge Felix geliyor. Kalede çıkıyor. doksan artı bir işaret edilmişti. doksan artı birin son saniyeleri iki sıfır üstün Fenerbahçe ve maç bitiyor. Fenerbahçe iki, Sivasspor sıfır maçın sonucu.